Merhabalar sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok kolay, çok basit, su gibi akan çok güzel bir model paylaşacağım arkadaşlar. Modelimizi şöyle bir iple öreceğiz. Ören Bayan Star. Şöyle orta kalınlıkta arkadaşlarım. Şu şekilde yüz gram üç yüz milim uzunluğunda akrilik bir yumak. Çok güzel bir yumak. Gerçekten örgüsü de çok güzel duruyor. Dilerseniz hemen örgümüze geçelim. Örgümüze geçmeden önce bir hatırlatma yapayım. Ee, vid-, kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok kıymetli. Belki önerilen videolara düşebilirim sizlerin sayesinde. Bir de e, modellerimin resimleri ve linkleriyle beraber e, topluluk sekmesine hepsini koyuyorum. Oradan kanalıma basıp, kanalıma girip daha doğrusu topluluk sekmesine bastığınız zaman bütün örneklerin hem resimlerini hem videolarına kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Aradığınız örneği hemen kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlarım. Ee, bazen değişiklik oluyor, gönderi yazıyor topluluk yerine. O şekilde bütün e, ördüğüm örgülerin resimleriyle linklerini oraya bırakıyorum arkadaşlarım. Oradan kolaylıkla bulabilirsiniz. Evet, dilerseniz hemen şişlerimizi ve iplerimizi hazırlayalım ve başlayalım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten. Modelimiz iki ve ikinin katlarıyla ilerliyor. dört sırada da tamamlanıyor. Gerçekten hem şık duruyor hem de çok çabuk ilerliyor. Lastik istemeyen bir model. Dileyenler lastik de yapabilir. E, dileyenler lastiksiz de uygulayabilir. Ben e, bir önceki modelimin alt kısmını haroşa yaptım. Buna direkt modelden başlayacağım. Şöyle üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz ilmekten başlıyorum. Sizlere gösterebileceğim kadar ilmek attım arkadaşlarım. Sizler ne örmek isterseniz ilmek sayınızı iki ve ikinin katlarıyla ilerleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şöyle ilk sıramızdan başlıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Sıradaki ilmeği pardon şöyle bir, iki düz örüyoruz. bir, şöyle bulanık gösteriyor galiba, bir netleştirelim. Evet. İki tane ters örüyoruz. bir, iki düz örüyoruz.
İp bizden yana, iki ters örüyoruz. bir, iki düz örüyoruz. bir, iki ters örüyoruz. bir, iki düz örüyoruz. bir ve iki tane ters örüyoruz. Kenar ilmeğini de ters olarak örüyoruz. Bu sıramızı saymayacağım arkadaşlarım. Çünkü modelimizin bu tarafı ters tarafı, bu tarafı düz tarafı olduğu için buradan başlayacağız. Burayı sayacağız arkadaşlar. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Yine modelimizin birinci sırası olarak sayalım. iki düz iki ters olarak devam edelim. Bu şekilde. İki ters, iki düz zaten bir lastik çeşidi olduğu için modelimiz o yüzden lastik istemiyor. Dediğim gibi bir önceki modelime haraşo ördüm ben. Ama ona da yakıştı. Yani dileyenler ister tekli lastik yapabilirsiniz, isterseniz fantezi lastik yapabilirsiniz, isterseniz hemen modeli bu şekilde kurabilirsiniz. Modelimizin ikinci sırası ve arka yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. iki düz, şöyle bir ve iki ters örüyoruz. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz ve bir, iki ters. Kenar ilmeğimizi de ters ördük arkadaşlar. Evet, modelimizin üçüncü sırası ve ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada bir tane artırıyoruz ve sıradaki iki düz ilmeğimizi beraber örüyoruz. Terslerimizi yine ters olarak örüyoruz arkadaşlar. Düz ilmeklerimizde bir artırdık ve ikisini beraber sola doğru ördük. Ters ilmeklerimizi yine aynı şekilde ters olarak ördük. Bir artırıyoruz. İki düz ilmeğimizi sola doğru örüyoruz. Ve ters ilmeklerimizi yine ters olarak ördük. Ara ilmeklerimizi. Bir artırdık. İki düzümüzü beraber sola doğru ördük. Bir ve iki tersimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüp üçüncü sıramızı bitirmiş oluyoruz. Dördüncü sıra ve arka yüzdeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıradaki iki düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi burada hem artırmış hem de kesmiş olduğum ters, bu tarafa ters düşen ilmeklerim var. Bu tarafta da aynı şekilde bir artırıyorum. İp benden yana, ikisini beraber şöyle ters olarak örüyorum. İki düzümü tekrardan örüyorum. Bir artırıyorum. İp benden yana, ikisini beraber hem artırmış olduğum hem de diğer ilmeğimi ikisini beraber ters olarak ördüm.
Düzlerimi yine düz olarak örüyorum. Bir artırıyorum. İp benden yana, iki ilmeğimi birden şöyle ters olarak ördüm. Ve iki düzümü yine örüyorum. Bir artırıyorum. Artırmış olduğum ilmek ve diğer ilmeği beraber ters olarak ördüm ve kenar ilmeğimizi ördük. Dördüncü sıramız da bu şekilde bitti. Model kendini ördükçe gösteren bir model. İlk modelimizi kurmuş olduk. İkinci modelimizi de beraberce kuralım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Sırada iki ilmeğim var. Onları düz olarak örüyorduk. Yine aynı şekilde bir ve iki düz olarak ördük. Terslerimizi yine ters olarak örüyoruz. iki düz, artırmış olduğumuz ilmek de dahil, bir, iki ters. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz ve bir, iki ters. Ve kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. İlk sıramızı ördük. İkinci sıra arka yüzdeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimi örmeden alıyoruz. Burada arka tarafında e, ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimiz düz ve terslerimiz ters. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz, bir, iki ters. bir, iki düz ve iki tersimizi de ördük. İkinci sıramızda böylelikle bitirdik. Kenar ilmeğimizi de ters ördük. Üçüncü sıra ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada ne yapıyorduk? Bir artırıyoruz ve iki tane düzümüzü sola doğru beraber örüyoruz. Terslerimizi yine iki tersimizi örüyoruz. Modelimize geldik. Bir artırdık. İki düzümüzü beraber sola doğru ördük. Ters ilmeklerimizi yine ters ördük. Bir artırıyoruz. İki düzümüzü birden sola doğru örüyoruz. Ve bir, iki tersimizi örüyoruz. Bir artırıyoruz. Burada iki düzümüzü yine sola doğru örüyoruz. Ve bir, iki ters örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters örüyoruz. Bu şekilde üçüncü sıramızı da bitirdik. Dördüncü sıramız arka yüzündeyiz arkadaşlarım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir ve iki düzümüzü ördük. Modelimize geldik. Burada bir tane artırıyoruz ve ip bizden yana, artırmış olduğumuz ilmek ve diğer ilmeğimizi beraber ters olarak örüyoruz. Bir ve iki düzümüzü örüyoruz. Bir artırıyoruz. İp bizden yana, iki ilmeğimizi birden ters olarak örüyoruz. Bir ve iki düzümüzü yine örüyoruz. Bir artırıyoruz. İki ters ilmeğimiz var. Bunları ters olarak beraber örüyoruz. Bir, iki düz, bir artır ve iki ilmeğimizi beraber ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de ters olarak örüyoruz.
Evet arkadaşlar, iki kere beraber kurduğumuz modelimiz bakın hemen ikinci modelde kendini gösterdi. Daha önceden örmüş olduğum modelimi de şimdi sizlere göstereyim arkadaşlarım. Modelimiz bu şekilde. Bakın gayet şık, ajurlu bir model ve bütün örgü türlerine gidebilecek bir model arkadaşlar. Arka tarafı da bu şekilde. Şu şekilde göstereyim. Evet arkadaşlar, sadece dört sırada ve çok çabuk su gibi ilerleyen bir model. Görüntüsü çok güzel. Bu modelimizden yelekler, hırkalar, bebek takımları, bebek yelekleri, şallarımıza çok güzel gider. Ee, şapkalar, bereler yapabilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlarım. Allah'a emanet olun. Umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok dikkat edin arkadaşlarım.